Şimdi debriyajda biraz gıcırdama var. Debriyaj çatalının bilyası falan yeni. Oraya da güzel bir yağ sürdük. Fakat gıcırdama devam ediyor. Geriye tek bir sorun kalıyor. O da debriyaj teli. Şu şekilde söktük. Biraz zahmetli eğilmek, bükülmek gerekiyor. Şimdi şuradan bakın, şu dış kılıf, şurası halat. Şuraya biraz yağ damlatacağız. Şöyle 20-50 yağım var. Bir de enjektör lazım. Çünkü dar bir alan. Bir de biraz ince yağ olmasını tercih ettim. Makine yağı da olur ama buraya gres sürerseniz hiçbir işe yaramaz. Çünkü şöyle dik tutacağız. Yağ buradan akıp aşağıya gidecek ki güzel bir yağlama olsun. Yani böyle incik boncukla tamirciler uğraşmaz maalesef. 2 dakikada bir şeyleri tamir eder, sizi gönderirler. O yüzden çoğu işi kendiniz yapmanız gerekiyor. Kaldı ki artık Tofaşlar, yaşlı araçlar. Bu şekilde sık sık göz gezdirmeye çalışıyorum. Tabi yeni araçlarda da incik boncuk vardır. 2 yıldan sonra artık aracınıza böyle her gün, 2 günde bir, 3 günde bir göz gezdirip aracınızı dinleyip nerede sıkıntı olduğunu çözebilirsiniz. Yani her saniye tamirciye gitmek olmuyor. Genelde yoğun oluyorlar. O yüzden iş yapamıyorlar. Şöyle şırıngamıza çektik yağımızı. Bayağı da rüzgar var. İnşallah ses iyi geliyordur. Şimdi şöyle azar azar yedirmeye çalışacağız. Tabi biraz zahmetli olacak. Yani umarım gıcırtı gider. Şöyle biraz açalım. Biraz daha kolay derine gitmesi için.
Kim bilir kaç yıldır buraya yağ değmiyor. Artık iyice çamurlaşmıştır tabi. Şanzıman inince bunu sökmek gerek ama işte tamirciler bir türlü düzgün iş yapmıyor. Yani sökükken yağlamak daha iyi olur. Tabi bunun içinden çıkmaz sanırım. Diğer tarafta vidası var. Somun olduğu için bu çamurlaşma falan çıkmaya başladı buradan. O yüzden diğer tarafta somun olduğu için buradan çıkmayabilir. Ama dışarıda düz bir şekilde daha kolay yağlanır. Bakın yağın bayası içine gitti. Şöyle dik tutup yağın aşağı inmesini sağlayacağız. Şimdi bunu böyle taktıktan sonra yağın aşağı gitmesi zorlaşabilir. O yüzden şöyle yer çekiminden faydalanıp daha hızlı diğer sürtünen yerlere gitmesini sağlıyorum. Tabii bunun dışını plastik yapmışlar sürtünme azalsın diye. Fakat bunca yıl geçmiş, artık içerisi iyice çamurlaşmıştır. O yüzden bu şekilde yardımcı olmamız gerek. Ayrıca kıvrılan bölgelerde şu plastik muhtemelen aşınmıştır. Ve şu dış kılıfa sürtüyor olabilir belki. Halat tahminler bu yönde. İyice yağ doyurduk sanırım. Çünkü yağ dışarı çıkmıyor.
Bunun bir tane sekmanı var. Çok kolay elle sökülebilir. Bir de çok dar alan olduğu için orada çekim yapamıyoruz. Bakın içerideki çamurlaşma dışarı çıktı. Şuralarda renk farkı belli oluyor. Şöyle basit bir sekmanı var. Debriyajın mili buraya geliyor. Yani şunu şöyle kaldırıp sökmek gayet basit. Önemli olan işimizi görmek. Bayağı bir yağ yedi. Muhtemelen yeterlidir. Titreşimle beraber o da aşağıya inecektir. Bayağı yumuşadı aslında. Tel bayağı yumuşadı. Bu da iyi haber. Debriyajımız pamuk gibi olacak. Bu şekilde daha fazla uzun olmasın. En basit haliyle şu plastiğin içine bir miktar ince bir yağ koyarsanız, ya tabii makine yağı daha hızlı akar aşağıya. Böylece daha iyi yağlanabilir.